Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem dizisi Yalı Çapkını'nın oyuncularından yepyeni kareler geldi. Mert Ramazan Demir ve rol arkadaşlarıyla birlikte müthiş karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.